Mysterious Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Orçun. Ee, bu güzel birlikte arkadaşlar Pes eksi yirmi altı versiyon bir inceleme videosundayız arkadaşlar. Ee, oyuncu tiplerine bakacağız, stadyumlara bakacağız arkadaşlar. İlk önce oyuncu, ti-, e, oyuncu tiplerine yani yüzlerine bakalım. Ee, gördüğünüz gibi her şey lisanslanmış arkadaşlar. Her şey yapılmış. Sizin merak ettikleriniz arkadaşlar tabii ki Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, Sporto Süper Lig işte merak ediyorsunuz arkadaşlar. İlk önce Beşiktaş'a bakalım. <clears throat> Günay Güvenç arkadaşlar. Ee, çok güzel olmuş. İyi yapmışlar yani. Serdar Kurtuluş, Pedro Franco, Bek çok iyi. Necip Uysal, Veli, Ka-, Veli Kavlak, Tolga Arslan, Ose Sosa dövmeler de yapıldı. Bakın arkadaşlar görüyorsunuzdur. Sağ en altta. Sol kolda yani. Kerim Frei, Musa Pektemek, Cenk Tosun, Veysel Sapan, Tolga Zengin, Ersan Gülüm, e, Rodolfo, Tosic, İsmail Köybaşı, Oğuzhan Özyakup, Olcay Şahan, Gökhan Töre, Quaresma, Mario Gomez, Ramon Motta, Atchison, Milosevic. Bu kadar arkadaşlar. Ve geliyoruz Fenerbahçe. Evet arkadaşlar, Volkan Demirel, ee, gördüğünüz gibi Serdar Kesimal, Hakan Çinemre, Ç-, Hakan Çinemre bilmiyorum yani bu adamı, altmış sekiz yirmi bir yaşında. Şener Özbayraklı, Meireles, bakın dövmeye arkadaşlar, gerçekten güzel olmuş. Erten Arsu, Hasan Ali Kaldırım, of çok iyi olmuş. Mehmet Topuz, Uygar Zeybek, Diego Fernandao, bak bunun da dövmesini yapmışlar arkadaşlar. Volkan Şen, of. Alper Potuk, Fabiano, of, Simon Kjaer. Kjaer'i çok iyi yapmışlar. Bakar mısınız şuna? Saçını değiştirince böyle oldu. Çok iyi yapmışlar Kjaer'e. Kjaer çok güzel olmuş arkadaşlar gerçekten de. Ee, Bruno Alves, of çok iyi olmuş. Bruno Alves, Kadlec, Abdullah Ba, Caner Erkin. Caner Erkin de iyi olmuş. Gökhan Gönül, Mehmet Topal, Sosa, ay So, Sosa nereden çıktı lan? Sosa, Ozan Tufan, o sivilcileri falan var. Lazar Markovic, Nani, Van Persie, bu kadar. Ve benim takımıma geliyoruz, Galatasaray. Güzel yapmışlardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Muslera. Formalar da güzel, formaları da gösterebilirim. Chedjou, Hakan Balta, of çok iyi olmuş. Sabri Sarıoğlu reisimiz. Karol, of. Selçuk İnan, Rodriguez. Rodriguez'in e, e, duyduğuma göre tipini bulamamışlar arkadaşlar. O yüzden böyle kötü olmuş. Umut Bulut, Podolski, Wesley Sneijder dövmesi de var bak arkadaşlar. Sağ kolda. Burak Yılmaz, İsmail Çipe, Semih Kaya, Koray Günter, Denayer, Tarık Çamdal, Bilal Kısa, Jean-Paul Karacan, Hamit Altıntop. Kurt adam gibi olmuş ya bu kurt adam. Yasin Öztekin, kendisini Ronaldo zanneden adam. Ee, Olcan Adım, Emre Çolak, oyun yapımı yani bu e, Türkçe spiker yapımı değil, bu oyun yapımı. Türkçe spiker denilememiş. Eray İşcan, e, Cenk Gönen, e, Sinan Gümüş. Arkadaşlar Donk, e, Donk ve Damiao, Damiao e, büyük ihtimalle Galatasaray'a geliyor. Ben de o yüzden transfer ettim. E, gelecekleri için ben de işte göstereyim buradan Donk. Bu arkadaşlar Damiao da bu forvetimiz gelecek. Bu da e, şeyi forvet e, neresiydi orası? Defans yönü arkadaşlar. Hemen defans yönü Trabzonspor'a bakalım. Videomuz beş dakika oldu. Esteban, Aykut Demir, <clears throat> Mustafa Yumlu, Alper Uludağ, İshak Doğan, Aytaç Kara, Okay Yokuşlu, Mehmet Ekici, Marco Marin iyi olmuş. Ee, Yusuf Erdoğan, Cardoza, Onur Kıvrak, e, Musa Nizam, e, Fatih Atik, Özer Hurmacı, Soner Aydoğdu, Serdar Gürler, Deniz Yılmaz, Sefa Yılmaz, Deniz Yılmaz, Sefa Yılmaz, Uğurcan Çakır, Salih Dursun, Medyane, Kavanda, N B A, N B A, Erkan Zengin, Endoye, Douglas ve bu kadar arkadaşlar. Ee, duyduğuma göre şey yapmış arkadaşlar. Ee, şunları da göstereyim. Benim yabancı takımdan tuttuğum takım da budur yani. Bunu da göstereyim. Bravo. Pique. Pique de yapmışlar. Çok iyi olmuş. Mascherano, Daniel Alves, hızlı geçeceğim buraya. Alba, e, Pis, Busquets, Rakitic, Iniesta, Messi, Neymar yeni saç stili, Suarez, Ter Stegen'i yapmışlar. Bence oyun yapımı daha iyiydi. Bartra, Vermaelen, Mathieu, Adriano, Douglas, Rafinha, Roberto, Roberto işte bu arkadaşlar. Münir, Masip, Sandro, Vidal, Arda Turan, Gambau, Kamara ve bu kadar arkadaşlar. Ee, şunu da göstereyim, bazı kişiler isteyebilir. Real Madrid'den arkadaşlar Pepe, Ramos, Carvajal, Marcelo, Toni Kroos, Modric, Rodriguez, Gareth Bale, Ronaldo'yu yapmışlar arkadaşlar. Benzema. İşte öyle arkadaşlar yapılı. Hemen takıplar. Hemen Beşiktaş diyoruz. Oyun plan değil. Formano. Ya Formano nerede? Aa, formaya giremiyoruz arkadaşlar. Fener'de de giremiyoruz değil mi? Lisans yapmışlar. Evet, lisanslı. Hemen maça girip göstereyim size. Ya ben maça normal girmeyeceğim yani. Trabzonspor'la analik başladım arkadaşlar. O Pes exTReme on altı versiyon bir. Oradan bakarsınız işte maç içi nasıl. Lig T V tablosu da var. Beşiktaş, Fenerbahçe. Forma diyoruz arkadaşlar. Beşiktaş birinci forma, ikinci forma, üçüncü forma ve dördüncü forma. Bir Fenerbahçe'nin birinci forma, ikinci forma, üçüncü forma ve dördüncü forma. Hemen Galatasaray'ımıza ge-, Galatasaray'ımıza geçiyoruz arkadaşlar. Trabzonspor'u alıyoruz. Forma diyoruz. Galatasaray'ımızın görünüş bakıyorsunuz işte şu an görüyorsunuzdur ve Sneijder'in dövmeleri. Ee, birinci forma Galatasaray'ın, ikinci forma Galatasaray'ın, üçüncü forma Galatasaray'ın, dördüncü forma Galatasaray'ın.
Birinci forma Trabzonspor'un, ikinci forma Trabzonspor'un, üçüncü tra üçüncü e, Trabzon'un. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle video bir videonun daha sonuna geldik. Video izledikten sonra like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler.